Merhaba gençler. Bugün mercekler konusunu anlatmaya çalışacağım. Kırılma konusundan sonra anlatılması gereken bir konu. Çünkü kırılma konusunu bilmezsek mercekleri çok iyi anlayamayız. Mercekler şeffaf bir maddeden yapılır, ışığı geçirmesi lazım. Genellikle de cam ya da plastik kullanılır ama en çok cam merceklere rastlarız. Evet, mercekler en az bir yüzeyi küresel olan saydam cisimlerdir. Bir merceğe gelen ışık bir girerken bir de çıkarken iki kez kırılmaya uğrar. Merceğin yüzey şekline göre, kenarlarının durumuna göre iki çeşit mercek var. Bunların bir ince kenarlı mercek, bir diğeri de kalın kenarlı mercek. Bunlara günlük hayatımızda da rastlarız. Bir su damlası ya da bir cam üzerinde birikmiş, bir poşet üzerinde birikmiş su birikintisi, su kalıntısı bir mercek görevi görebilir. Evet, ince kenarlı merceğimize bakacak olursak şeklimiz bu şekilde. Kenarları bakın ince, orta kısım daha şişman duruyor kenarlara göre. O yüzden ince kenarlı mercek olarak adlandırıyoruz bu merceğimizi. Bu ince kenarlı merceğimizin sembolik gösterimi. Genelde sorularda, alıştırmalarda bu şekil karşınıza çıkar. İnce kenarlı mercekte ve kalın kenarlı mercekte biraz sonra değineceğiz. Işık girerken ve çıkarken iki kez kırılır dedik. Şimdi bu giriş çıkışta nasıl kırılıyor? Onun bir ayrıntılı çizimine bakalım. Evet. Burası asal eksenimiz. Aynalar konusunda öğrenmiştik bunu. Gerçekte olmayan, sadece bu ışınların nasıl bir yol izlediğini anlamamızı sağlayan bir çizgimiz bu. Mercek yüzeyine gelen ışık, bakın normalimizi tam dik olarak çiziyoruz. Havadan, mercek camdan yapılmış burada. Evet, normale yaklaşarak kırılması lazım. Çünkü hava az yoğun, cam çok yoğun. Az yoğundan çok yoğuna giriyor. Normale yaklaşarak kırılıyor. Bakın ve buradan da camdan havaya çıkış yapacak. Cam çok yoğun, hava az yoğun. Çok yoğundan az yoğuna çıkış yapıyor. O zaman normalden uzaklaşacak. Gitmesi gereken yol normalimiz. Yüzeye dik bakın. Dolayısıyla normalden uzaklaşarak kırılmış ve bu noktadan geçmiş. Alttan da göndermişiz burada. Bakın o da gene bu noktadan geçmiş. Evet, üzerine gelen ışınları bir noktada toplamış ince kenarlı mercek. Bu noktaya biz odak noktası diyoruz. Bunu gene aynalar konusunda da öğrenmiştik hatırlarsanız. İnce kenarlı mercekte ışık bu şekilde kırılarak geçiyor. Burada da bir sembolik çizim yaptık bakın.
Işığın toplandığı nokta odak noktası. Evet, ince kenarlı mercek bu şekli itibariyle size bir aynayı anımsatabilir. Evet, çukur ayna. Çukur ayna ışığı bir noktada topluyordu hatırlarsak. Çukur aynada görüntü çeşitlerini de hatırlarsak düz büyük görüntümüz vardı ve ters görüntümüz vardı. İnce kenarlı mercekte ışığı topladığı için çukur ayna gibi görüntü oluşturuyor. Yani ince kenarlı mercekte de düz büyük görüntü ve ters görüntüler var. İnce kenarlı mercek düz büyük görüntü oluşturduğu için büyüteç olarak kullanıyoruz. Ayrıca cisimleri büyük gösterdiğinden yakındaymış hissi veriyor. Bu nedenle de yakınsak mercek olarak da adlandırılıyor. İnce kenarlı merceğimiz bu. Bir diğer mercek çeşidimiz kalın kenarlı mercek. Bakın bu da kenarları orta kısma göre daha kalın. O nedenle kalın kenarlı mercek. Bakın sembolik gösterimi ince kenarlı merceğin sembolik gösterimiyle kıyasladığımızda ince kenarlı, kalın kenarlı farkı göreceksiniz. Evet, şimdi kalın kenarlı mercekte ışık nasıl kırılıyor buna bakalım. Evet, gene asal eksenimiz paralel gönderiyoruz bakın. Yüzeye dik olarak çizdiğimiz normalimiz var. Havadan cama, az yoğundan çok yoğuna normale yaklaşarak kırılacak. Ve buradan çıkış yapıyor bu sefer. Camdan havaya, çok yoğundan az yoğuna çıkıyor. Bu sefer normalden uzaklaşması lazım. Gitmesi gereken yön normal ve uzaklaşarak kırılmış. Bu kırılan ışının uzantısını alıyoruz. Tümsek ayna hatırlatsın size. Evet, sanki bir noktadan geliyormuş gibi bakın. Işığı birbirinden uzaklaşarak kırdı. Kalın kenarlı mercek demek ki ışığı dağıtıyor. Evet, odak noktamız. Kalın kenarlı mercekte ve tümsek aynaya benzettik. Işığı dağıttığı için tümsek aynada da her zaman düz küçük görüntü vardı. O zaman kalın kenarlı mercekte de düz küçük görüntü var. Görüntü küçük olduğu için uzaktaymış hissi veriyor. Bu nedenle ıraksak. Evet, kalın kenarlı merceğin bir diğer adı ıraksak mercek. Evet, şimdi bu ne? <clears throat> Bu yol kenarına attığımız bir su şişesi. Evet, su şişesi eğer Işık görürse bir ince kenarlı mercek görevi görebilir. Işığı bir noktada toplayıp yangın çıkmasına sebep olabilir. Bakın, su şişesi bu şekilde yatay durduğu zaman tam bu noktadan bakacak olursanız, yani yan dururken arka noktasından size bakın ince kenarlı bir mercek görüntüsü, kenarları su şöyle tararsak daha net olur herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi orta kısım şişman, kenarları daha ince, ince kenarlı bir mercek. Hatta şöyle tutursam belki daha iyi görebiliriz. Bakın, ince kenarlı mercek ışığı bir noktada toplayacak. Evet. Bir gezi sırasında attığımız boş pet şişeler, cam kırıkları ışığı bir noktada toplayarak kurumuş yaprak, ot, dal parçalarının alev almasına sebep olabilir. O yüzden bunları çevreye atmıyoruz, yol kenarlarına atmıyoruz. Merceklerin kullanım alanlarından da bahsedelim. Gözlük yapımında göz kusurlarının tedavisi için, teleskop yapımında, mikroskop yapımında, dürbünlerin yapımında gene mercekler kullanıyoruz. Göz kusurlarına biraz değinelim. Miyop, hipermetrop, bunlar bilmemiz lazım. Miyop uzağı görememe ve kalın kenarlı mercekle düzeltiliyor. Hatırlarsanız kum diye bir kodlamamız vardı. Kumdaki M miyop, U uzağı görememe, şöyle yazalım. K ise kalın kenarlı mercek. Evet, miyop kalın kenarlı mercekle düzeltiliyorsa hipermetrop da ince kenarlı mercekle düzeltilir. Bu aklımızda kalsın. Evet, tekrar önemli noktaları hatırlayacak olursak, kalın kenarlı mercek ışığı dağıtıyor, bir noktadan geliyormuş gibi. Düz ve küçük görüntü oluşturuyor. O nedenle ıraksak mercek diyoruz. Kalın kenarlı merceğin sembolik gösterimi. İnce kenarlı merceğimiz ışığı bir noktada topluyor. Düz büyük görüntü ve ters görüntü oluşturabiliyor. Düz büyük görüntü oluşturduğu için yakınsak mercek ya da büyüteç olarak adlandırıyoruz. Evet, bu da gene ince kenarlı merceğimizin sembolik gösterimi. Ders kitabımızdaki ünite sonunda bulunan etkinlikleri yapmayı ihmal etmeyelim. Sorularınızı gönderebilirsiniz. Şükrü Hocanız iyi günler diliyor sizlere.